Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayıcığımızın şapkası kalmıştı. Bakın ben başladım. Size başlangıcını göstermek istiyorum. Şimdi başlayalım hemen. Şöyle farklı bir iple başlayayım. Daha sonra onunla devam edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çektim. Tığın başına alarak üçüncüye battım. 1, 2. 2 kere de çekiyorum. Başlangıca kadar trabzan yapacağım. Bu ikinci trabzanım. Bu üçüncü, bu dördüncü ve son bir tane uca. 2 zincir çekin, geri dönün. Bakın şuraya batmıyorum, sıradakine batacağım. 1, 2. İkili trabzan. 4 ve son uca bir tane 5. 2 zincir, tekrar dönelim. Son uca. Şöyle baktığınız zaman bakın şu iki zincirle birlikte 5 tane oluyor. 1, 2, 3, 4, 5. 2 zincir. Bununla 2 trabzan olacak. Şu 1, şu 2. 3, 4, 5. Yani aslında 4 tane trabzan yapıyoruz ama bunu da saydığım için 5 diyorum. Evet, başlangıcımız böyle. Daha sonra kaç tane yaptım? Tabii siz dediğim gibi iplerimiz ince kalın olabilir. Şöyle ölçerek, kafasını ölçerek ilmek çıkaracağız. Benim ipim nakka olduğu için biraz kalın düştü. Nasıl yaptım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane. 15 tane trabzan çıkartmışım. Evet, siz boyunu ölçtükten sonra lastiğini, evet bebeğim de devrildi. Şuradan itibaren ölçüyorum. Tam yakadan Döndürerek, çok da geniş olmasın. Şu uca kadar. Lastiği ördükten sonra, ama siz de nakoyla yaptıysanız o zaman ben size sayı göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 sıra örmüşüm hanımlar. Ama yine de ölçerek gidin. Şimdi diyelim ki ölçtüğünüz lastiğinizin boyu tamam. 2 zincir çekiyorum. Şimdi buradan ilmek çıkartacağım. Tığın başına alıyorum. Bakın. Lastiğimizin üzerinden evet. Bakın böyle trabzan ilmek çıkardım. Şimdi bunu burada bırakıyoruz ve örgümüze devam edelim. Evet, ilmek çıkardık, ölçtük kulağımıza kadar. Daha sonra 9 zincir çektim. Yani ben şöyle ölçtüğüm için 9 zincir yeterli geldi bana. Daha sonra 9 zincir ördükten sonra yine buradan ilmeklerden trabzan çıkarın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane çıkartmışım. Tekrar 9 zincir çekip 1, 2, 3, 3. sıranın sonuna zincir çektikten sonra tekrar ilmek çıkartarak şapkamızın kulak kısmını ayarladık. Buradaki sayılarım da buradaki sayılarla aynı olacak. Şurada kaç tane çıkardıysanız burada da aynı sayıyı çıkarın. Şimdi kulak kısımlarımız bitti. Arttırmalarımızı hiç yapmıyoruz hanımlar. Şöyle trabzanlarımızı arttırma yapmıyoruz. Şimdi bebeğimi şu şekilde tuttum. Bunu önce takalım.
Yani çocuklarımız oyuncaklarını kaybedebilir. Şapka da kaybolur. O yüzden ben sabitlemek istiyorum. Şimdi kameranın önünde biraz zor olacak benim için. Ama sizin için kolay olacak hanımlar. Şu trabzan olarak yaptığımız yakayı sayarak gideyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Neden 9 dedim? Şuradan itibaren, kulak hizasından itibaren 9.'ya batıyorum. Ekliyoruz. Kazağımıza ekliyoruz. Şimdi bana trabzan yapmak zor geleceği için sık iğne olarak ekliyorum. Bakın şu yakaya tek tek ekleyelim hanımlar. Ta ki diğer yakada 9 sık iğne kalana kadar. Bazen videolarınız uzun oluyor diyor yorumlarda. Ama size ayrıntılı anlatma için çabası içindeyim. Yoksa üstün körü geçebilirim. Şimdi evet, sık iğne olarak ekleyeceğiz bunları tek tek. Dediğim gibi hiç arttırma yapmıyoruz. Şöyle döndürüyorum örgümü. Şuradan itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9'u bırakıyoruz 10.'ya. 10.'ya kadar sık iğne olarak gideceğim. Şimdi ben oraya kadar gideyim. 9 sık iğne bıraktım yakadan. Şimdi bu parçayı ekliyorum. Tam ucundan. Sıkıştırıyorum. Bir zincir çekiyorum ki şimdi gevşek olmasın. Bundan sonra bakın şuradan çıkartıyorum. Örmesi kolay, bakmayın siz benim önümde çekim yaptığım için zor geliyor. Yoksa elinize alıp kolayca öreceksiniz. Şimdi bundan sonra trabzan yapacağız. Dönerek.
İkili trabzan. Hem şapkamız çabuk biter, hem sık iğneden daha yumuşak düşecek. Buradan itibaren anlatayım. Şimdi buraya geldik hanımlar. Trabzanla buraya geldik. Burada kaç tane zincir çektiysek üzerine trabzan olarak gidelim. Aynı şekilde hiçbir arttırma yok. Trabzan olarak gidelim. Şurayı da trabzan olarak gideceğiz. Şöyle iki sıra dönelim. Trabzan olarak iki sıra örelim. Daha sonra kesme aşamasına geçeceğiz. Şimdi ben şuradan kulak kısmına kadar öreceğim. Burada da burayı da göstereyim. Zincirin üzerine geldim. 9 tane zincir çekmiştim. 1 2. Bilen hanımlar lütfen kusura bakmayın, atlayın buraları. Evet. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Bundan sonra aynı. Burayı da aynı şekilde öreceğiz ve dönerek iki sıra örelim. Bununla birlikte bir sıra daha öreceğiz. Bununla birlikte iki sıra olmuş olacak. Şimdi buraya döndük hanımlar. Şurayı göstermeyi unuttum. Şuraya döndük. Trabzanla buraya geldik. Burada zincir çekmiyoruz. Aynı trabzan olarak döne döne öreceğiz. Hani burada herhangi bir iz olmasın diye şuradan itibaren dönüyoruz. Ben oraya da getireyim ilk başlangıç yerine. Bakın ilk köşeye geldim. İlk bağlantı yerime ne yapıyoruz burada? İlk bağlantı yerim. Şurada bir delik oluşmasın diye bakın ilk yere batıyorum. Nasıl gözüküyor mu bilemiyorum hanımlar. İlk başlangıç yerime batıyorum.
İkisini alıyorum. Tığın başında iki tane kalıyor. Sonra yanındaki sık iğneye batıyorum. Yanındaki sık iğneye batıyorum. Bir, hepsini bir çekiyorum. Şimdi normal trabzan olarak dediğim gibi şuraya geliyorum. Trabzan olarak geldim yakanın üzerinden. Şimdi ikinci eklediğimiz yere gelelim. Tığın başına alıyorum. Şurada ilk trabzanın ucuna battım. Batamadım. Tekrar deneyelim. Evet. Bakın iki tanesini alıyorum. Az önce burada yaptığımızı iki tane kalıyor. Tekrar tığın başına alıyorum. Sıradaki şurada uca ilk trabzan ucuna battım. Aynı şekilde iki tanesini alıyorum. 3 tane kalıyor. Üçünü bir alıyorum. Şimdi hanımlar bundan sonra bakın herhangi bir eklenti yerimiz yok. Bu sırayı şuraya ben işaret ipi takayım. Bakalım kafanız karışmasın. Toplamda sıramız bakın ilk sıramızı tamamladık. Şimdi bir sıra aynı şekilde trabzan örüyoruz. Ta ki buraya kadar gelene kadar. Ta ki buraya gelene kadar. Bir sıra dönelim. Arttırma yok. Şöyle bakalım. Evet. Bir sıra trabzan örelim. Şöyle söyleyeceğim. Bir sıra trabzan yapacağız. Kesmeden. Onu düz öreceğiz. Ondan sonra üçüncü sırada şuradan itibaren sayıyorum ben sıramı. Birinci sıra bu. İkinci sıra arttırmadan gideceğiz. Kesmeden gideceğiz. İkinci sıra o. Üçüncü sırada 20 sık iğne örüp bir azaltacağız. Onu da yapalım. Tekrar görüşelim. Üçüncü sıramızda 20 sık iğne örüp bir azalttık, bitirdik. Şimdi dördüncü sıramıza geliyoruz. Dördüncü sıramızda 10 sık iğne öreceğiz, bir azaltacağız. Siz ipinizin kalınlığına, inceliğine göre tığınızın da kalınlığı ve inceliği fark edecek.
O yüzden hanımlar ayıcığımızın kafasına ölçe ölçe kesmeye devam edin. Şimdi bu sıramda 10 sık iğne öreceğim. Bir azaltacağım. Hep sık iğne diyorum, kusura bakmayın, trabzan. Bakın kestiğimiz yerler bile belli değil, azalttığımız yerler. Azaltmayı şu şekilde yapıyoruz. İkisini aldım, iki tane kaldı. Tığın başına alıyorum, sıradaki battım. Üçünü bir alıyorum. Evet, 10 sık iğne, 10 trabzan ör, bir azalt yaparak sıra başına kadar gelelim. 10 trabzan örüp bir azalttık. 1, 2, 3, 4. Şimdi 5. sıramızda 5 trabzan öreceğiz, bir azaltacağız. 1, bu 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ördüm. Şimdi bir tane azaltıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonuna kadar 5 trabzan ör, bir azalt yapalım. 5 trabzan örüp bir azalttık. Bu sıramızı da tamamladık. Bundan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 5. sıramız ilmeklerimiz tamamen bitene kadar her sırada keseceğiz hanımlar. Şöyle Her sırada kesmeye başlıyorum. Bakın. İkisi elimde kaldı. Tekrar ikisini çekiyorum. 3 tanesini birden. Tekrar aynı şekilde ikisi üstünde, tekrar üçünü bir çekiyorum. Azaltmalarımız böyle devam edecek. Sıradaki böyle böyle sıramızı tamamlıyoruz. İlmeklerimiz tamamen bitene kadar. Evet hanımlar, bitirdim. Her sırada bütün sık iğnelerimi keserek en son şu kadar bir iki tane kala ipimi kestim. Burayı da iğneyle kapatacağız. Bakalım toplam, şunu saymıyorum. Şu zincirden sonra üzerine ördüğüm trabzanı sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sırayla bitirmiş olduk. Şapkamız bu kadar. İsterseniz iki uca da zincir çekip bağlayabilirsiniz ama zaten arkadan sabitlendiği için çıkıp kaybolmayacaktır. Şöyle yapalım. Kafamız gövdeden büyük olduğu için şapkamız da biraz büyük oldu. Bakın. Tabii benim iplerim de kalın. Evet, ayıcığımız bu kadar hanımlar. Şapkalı ayıcığımız. Dediğim gibi siz normal bere de örebilirsiniz. Buraya birleştirmeden de. Ama ben öyle uygun gördüm. Bir de kuyruk yapmayı unuttuk. Şöyle arkaya bakın, şuraya oturma, şu oturma kısmından sonra 1, 2. Evet, şu ikinci 1, 2, ikinciden sonra şöyle dikebiliriz. Sihirli halka için 6 tane sık iğne ördüm. Daha sonra 12 sık iğne, bir arttırarak bir örek 18 sık iğne tamamladım. Kuyruğumuzu da burnu diker gibi burayı dikelim. İçine biraz elyaf koyalım. Ayıcığımız bu kadar hanımlar.
Evet, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Gelecek tariflerden faydalanmak isterseniz arkadaşlar. Evet, gerçekten video çekmek kolay değil. Bir sürü zamanımı alıyor. Normalde kolayca örebileceğiniz rahatça televizyon karşısında ama video çekerken olmuyor maalesef. Hemen bitmiyor. Bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sevgiyle örün, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.